Alevi vatandaşlar ve Kürtler ne diyor biliyor musunuz? Bana gelen mesajlarda. Bölücülük yapıyorlar. Yardımları kendi yandaşlarına önce götürüyorlar. Kendi yandaşlarının binalarını önce kaldırıyorlar. Bize kimse yardım göndermiyor diyorlar. Buna ne diyorsunuz peki?
Şöyle bir durum var.
Siz şu anda Pazarcık'ta mısınız?
İşte devlet tamamen şu anda Pazarcık'ın köyündeyim, evet.
Peki bize lütfen durumu biraz geniş kapsamlı özetlersen çok sevinirim. Çünkü oralardan haber de alamıyoruz.
Yani Pazarcık diye bir şehir kalmadı diyebiliriz bu derece. Devlet yardımları diyebilirim, bir iki tane AFAD ekibi var. Onu da yani ben kendim demiyorum, toplum söylüyor bunu. Diyorlar ki AFAD'ın e, yeleklerini giydirmişler AFAD diye. Yani inan ki yoktur diyebiliriz yani. O derece.
Peki oradaki çevrede durum nedir?
O derece.
Yani yıkık binalar halen var mı yok mu? Köylerden tam bütün köylerden haber alındı mı?
Yıkık bir
Siz ne, ne konuşuyorsunuz orada? Nedir durum?
Adem evvel yıkık binaların altındakiler e, yani ölü sağ bilmiyoruz. Çoğusu yani sağlarsa donarak öldüler. E, dışarıdakiler de açlıktan ve donarak ölmek üzereler. Yani o derece. Yani yani dışarıdakilere de yardım şu, bugün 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 üçüncü gün olması lazım. Bugün biraz biraz geldi ama e, şeydir. Hatta şöyle bir durumlar da var. Bazı insanlar yanlış e, şeyler de göndermişler. Hani hiç ihtiyacımız olmayan şeyler gönderilmiş.
Evet, evet, evet.
Yani ne anlatımı şöyle affedersiniz e, kilo sütyen gibi şeyler bile gönderilmiş. Yani böyle de hiç ruj muj yani bu yardımlarda da bazı sorunlar oluyor. Nasıl olacak bilmiyoruz artık.
Peki oradaki halen göçük altında olan insanlar var mı acaba o çevrede?
Var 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 şu anda çıkarılmayan, hatta yani çıkarılmayan e, yani binalarda çıkarılmayan insanların sayısı hatta hesabı yok. Bugün bile bugün dün akşam ben Pazarcık'ın içerisine girdim. E, iki tane yolda açıklık vardı. Bu bugün gene bir deprem mi olmuş artık kendiliğinden mi yıkılmıştı bilmiyorum. İki yol gene kapanmış. Yeni yıkılan binalar bile oldu yani bugün.
Allah kolaylıklar versin. Ee, çok geçmiş olsun. Bir şey olunca lütfen iletişime geçin. Kendinize iyi bakın. Heh.
Sizden, sizden ricamız buraya yani gıda takviyesi, gıda takviyesi her şeyden çok şu anda önemli.
Buyurun.
Gıda ve barınma.
Bir kaldığınız yeri söyler misiniz?
Gıda ve barınma.
O bölgeleri söyler misiniz? Arka, yani milleti yönlendirelim diye.
Ee, ben benim bölgemde sıkıntı yok. Ben e, Töreler köyünde bulunuyorum.
Yani ihtiyaç olan bölgeleri söyleyin ki arkadaşlar ona doğru insanlar yönlensin.
İhtiyaç bölgeleri, Esmapur köyleri var.
Hangi bölgelerde?
Şehir merkezi zaten tamamen sorunlu. Şehir merkezi tamamen ihtiyaca maruz kalmış şu anda. Ee, benim bildiğim Esmapur, Sinemile, Esmapur, e, Dimuse denilen yer var. Ee, ondan sonra mesela Nacar Köyü var. Yani bu benim bildiklerim. Ama tabii tabii.
Peki Pazarcık tarafından haberiniz var mı?
Pazarcık'ın şehir merkezi tamamen şu anda yani gece gitseniz hayalet şehir.
Of.
Yani resmen hayalet şehir. Yani e, insanlar e, sokaklarda ateş yakıyor. Kimisi çadır kurmuş, kimisi sokakta duvar e, duvar kenarında işte ateş yakmışlar, barınıyor. Hem Artı soğuk da var ve, ve açlık, yani en büyük sorun açlık şu anda.
Peki en büyük sorun açlık ve yine insanlar soğuktan donuyor diyorsun. Teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun tekrardan.
Yani şöyle anlatayım Adem Baba, yani insanlar artık e, enkaz altında artık yani e, yarım yamalak bir çalışma var.
Buyurun.
Yani şöyle tamamen bir şey yok yani e, bir çalışma yok. Tamamen binaların altı aranıyor şey, öyle bir durum yok. Yani diyebilirim iki, iki ya üç, üçüncü ekip diyebilirim, yok diyebilirim. Yani iki ekip ancak ya vardır ya yoktur.
Peki.
Çok sağ olun Adem Eyvallah.
Siz de sağ olun. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Kendinize dikkat edin.
Hayırlı, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar. Sağ olasın. Şimdi değerli izleyenler, vatandaş bunu söylüyor. Bölgedeki vatandaş bunu söylüyor. Deprem alandaki vatandaş bunu söylüyor. Benim bir şey söylememe, ekle, eklememe gerek yok ki.
Merhaba, ben Pazarcıklıyım.
Merhabalar. Öyle mi? Buyurun, sizi dinliyoruz.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Var mı bir haberiniz falan ya da buyurun sizi dinleyelim.
Aa, e, ailemde çok kaybımız var, beş tane kaybımız var ama Pazarcık çok kötü durumda. Lütfen sivil aa, kuruluşlarla ne şekilde e, iletişime geçiyorsunuz? Lütfen parasal olarak, yiyecek olarak sizin bu gibi yayınlarınıza ihtiyacımız var. Lütfen Allah aşkına. Lütfen çok çok teşekkür ederim. Pazarcık bitmiş yerine yüzde yetmiş beşi ayakta değil.
Başınız sağ olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten de acımız büyüktür. Yani biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Fakat öte taraftan engellemeler var. İnsanların yardımları engelleniyor. Yani Avrupa'da da insanlar her yerde şu anda yardımlar topluyor, paralar topluyor. Ee, yani diyecek bir şey yok. Siz de az önce dinlediniz, oradaki arkadaş da katıldı. Ee, çalışma yok. Maalesef çalışma yok. Yani size gelen bilgiler nasıl bilmiyorum.
Tırlar, tırlar ilçeye sokulmuyor, tırlar içeriye sokulmuyor. İlçede çok büyük bir felaket var. Görüntülerde görüyoruz. Cenazelerimiz daha bugün çıkarıldı. Üstleriyle başlarıyla gömüldü. Ne yıkandı, su yok, elektrik yok. Yani kimsesizlerin kimsesi olun lütfen.
Peki, umarım kamuoyunda sesinizi mutlaka duyanlar vardır ve Pazarcık'a ilişkin e, gerçekten de iki gündür, üç gündür hep söylüyoruz. Çok ciddi gelişmeler var. Orada binlerce insan halen enkaz altında. Umarım ki yetkililer bir an önce harekete geçer. Yetkililerden ziyade bıraksalar halk gidip e, enkazı kaldıracak ama ona da müsaade etmiyorlar.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle. Çok çok teşekkür ederim sesime katkıda bulunduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok çok geçmiş olsun. Başınız sağ olsun tekrardan.
Çok çok teşekkür ederim.
Türkiye Alevi Bektaşi Federasyonu Genel Sekreteri Özgür Kaplan.
Biz e, bölgedeyiz, deprem bölgesindeyiz. Canlar, burada e, devletin herhangi bir yardımı, herhangi bir desteği yok. E, şu anda biz Adıyaman'dayız fakat sadece Adıyaman'da değil, e, Malatya'da böyle, e, Maraş böyle, e, Antep böyle, bütün deprem bölgesi, Diyarbakır, Amed öyle. Tüm bölgede devlet adeta bizi kaderimize terk etmiş gibi. Şimdi bir taraftan da şöyle bir şey yapıyorlar. Biz e, Türkiye genelindeki cemevlerimizden topladığımız e, lokmalarımızı, topladığımız yardım e, kamyonlarını deprem bölgesine geldiğinde AFAD aracılığıyla e, AFAD aracılığıyla valilikler el koyuyor. Valilikler, valilikler el koyarak kendi tabanlarına, kendi çevrelerine yardım olarak dağıtıyorlar. E, bu da bizim e, Kürt ve Alevi köylerine yardımın gitmemesinin e, başka bir e, boyutu oluyor. Şu anda köylerde e, mesela Malatya'da bir köyde sadece iki kişi hayatta kalmış ama hiç kimse gitmemiş. E, Adıyaman'da öyle. Herkes soğukta, kışta e, zor vaziyette. Biz de şöyle bir çözüm düşünüyoruz. Bize e, battaniyedir, kazaktır gibi yardımların gelmesinden öte bize nakdi yardım e, olursa bölge esnafından alışveriş yaparak e, kendi e, imkanlarımızla köylere ulaştırmaya çalışacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Selamlar sunuyorum.
Peki televizyonlarda başka türlü gösteriyorlar. Her yerde yardım var diyorlar. Her yerde AFAD gitmiş.
Adem Bey, zaten te- Türkiye'deki televizyonlar yıllardır milleti kandırıyor.
Harıl harıl çalışmalar var diyorlar.
Bu millet zaten kandırılmış bir halk. Adam hala televizyona inanıyor. Ya kardeşim sen televizyona ne bakıyorsun? Git Haluk Levent orada, millet orada canlı yayın yapıyor. Sen git kendi gö- kendi gözlerinle gör abi. Sen televizyona niye inanıyorsun? Televizyon zaten yalan söylüyor. Yıllardır kandırıyor bizi. Yani olay bildiğiniz gibi değil. Adem Bey orada telefonda video video çekiyor mekliyor ama siz gelin burada ya bebeklerin mesela misal diyelim enkazın altındaki ölen insanların kanı betonun üzerinde, demirin üzerinde öyle canlı canlı millet geliyor görüyor.
Doğrudur.
Ya ama bunu televizyona vermez zannediyor. Kimse görmüyor bunları.
Peki şey ne neye ihtiyaç var orada en çok siz gözlemlemişsiniz mutlaka.
E, sesiniz gelmiyor Adem Bey.
Oraya orada en, en çok neye ihtiyaç var orada?
Sesi yükselttim biraz, tamam. Ya Adem Bey en çok şu an arama kurtarma ekibine ihtiyaç var şu an burada. Her, yani çoğu binalar olduğu gibi duruyor. Adam geliyor diyor ki diyor akıl akıl veriyor diyor işte bunu böyle kaldıracağız, şunu şöyle yapacağız. Arkasına dönüp gidiyor. Adam burada beş tane e, çocuğu, eşi, karısı, kardeşi hepsi enkazın altında. Adam burada çaresizce bekliyor. Gelen ekipler diyor ki işte bir tane adam geliyor oraya, rütbeli geliyor, yanında iki tane adam. Diyor ki işte biz bu demirleri böyle kaldıracağız, betonu böyle kaldıracağız, yerini oraya yapacağız. Arkasına dönüp gidiyor. Bu adam çaresizce bekliyor yani. Bunu, bu ne olacak yani böyle üç gündür e, yani şu an on bine yakın e, ölü var. Bu yirmi bine de çıkar, otuz bine de çıkar. Yani bence şu an yirmi bin kişi enkazın altındadır bence.
Daha çıkarılmamış yani. Binlerce bina yıkılmış yani. Bu sadece şey değil yani, bu on beş kişiyle on beş bin kişiyle olacak iş değil yani bu.
Doğru söylüyorsunuz. Biz de katılıyoruz. E, yetkililer umarız ki bir şeyler yaparlar ama yetkililer zaten konuşanlara da konuşmayın diyorlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Çok geçmiş olsun. Ee, orada
Adem Bey, biz teşekkür ederiz. Umarım sesimizi kamuoyuna e, iletmişizdir. Gerçekten durumlar yani çok kötü şu an. E, inanın yani ne yapacağımızı biz de bilmiyoruz. Canla başla mücadele ediyoruz.
peki.
E, umarım bunu hep birlikte atlatırız.
Çok çok geçmiş olsun. Umarım umarım duyarlı insanlar vardır mutlaka.
Teşekkür ederim ben.
Umarım birileri sesinizi duyar ve yönlenirler. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim ben Adem Bey. İyi akşamlar.
Kolay gelsin. İyi akşamlar, saygılar.
İyi yayınlar. İyi akşamlar.
Eyvallah.
Ez xelkê Efrînê me, durumê Efrînê li durumê derê xerabtir e. Li wê derê nek alîkarî heye. Welatê bajarê me dest çete daye. Gerek korîdorekê vekin ki alîkarî here wê derê. Em em li vê derê pera diçînin, li wê derê çete derin û perenê meşandin jî li dest xelkê digirin. Yani nizam.
Rast e, me hinekî pêş da got, ez nizanim deng hat ve an jî na. Bi rastî jî yanî alîkarî ji bo Rojava jî li vir jî ew dest pê kirine Heyva Sora Kurdistanê alîkarî dest pê kiriye. Ez nizanim hevalê me çiqa alîkarî dikin, çiqas nakin, lê gelê Kurd gerek alîkarî bide, taybetî him Bakurê Kurdistan him jî Rojava. Rast e, hûn rast dibêjin. Cîranê min jî heye Afrînê da dibêjin yanî hemû malbatê me li devra derva radizên, tiştekî wan nîne. Rastî jî
Na na malbatê min jî niha diya min bavê min jî li wir in. Kuzenê min giştin mirin li Cindirêsê, hir û cenazê wan derketin ve dehe hezara millet li derdorê Cindirêsê kom bûye, heya niha êrkê herin alîkarî bikin bernadin. Ew çetena bernadin.
rast e, rast e,
Yani ne xanî mayî ne tişt mayî, em li ser sinûrê de malbata me tişt kom kir, ekîp tişta bişîne û derê dîsa bernadin. Wê tiştî jî bernadin, didizin dibin.
rast e. Baş hevalê ji hevalên hemû hevalan dengê we jî bihîst, em jî ji xwe dibin dengê we dem û em hev em em bi hev ra xemgînin bi rastî jî serê we jî sax be carekî din.
Spas dikim, saet xweş, şev baş, Xwedê.
Zor spas, dem baş, şev baş, zor spas.